Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün süper bir Bilek Güreşi Simülatör oyunuyla, yani Arm Wrestle Simulator oyunuyla karşınızdayım. Artık tüm taktığım petleri titan yaptım arkadaşlar. Bütün petlerim titan oldu. Ve bunun yanında bir sürü trilyon gücümüz oldu arkadaşlar. Şu an son bölümdeyiz biliyorsunuz ki arkadaşlar. Güncelleme gelmeden şu son bölümü bitirmek istiyorum. Yani buradaki bütün bossları yenmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şöyle de göstereyim, bakın görmüş olduğunuz gibi altı tane pet takabiliyorum. altısı da titan arkadaşlar ve üç bin beş yüz gücündeler. Gerçekten çok güçlüler yani. Şöyle hemen envanterden de göstermek istiyorum arkadaşlar. Hatta ve hatta bir tane de fazladan titanımız var. Bunu şu an takamıyorum çünkü tüm petleri taktığım için bu dışarıda kalmış oldu arkadaşlar. Aslında bir dakika ya, bir tane Game Pass alabiliriz. yüz yirmi dokuz Robux zaten arkadaşlar, fazladan iki pet takma. E gelmedi. Niye gelmedi anlamadım. Bir dakika, bug'a girdi galiba arkadaşlar. Bir daha basayım. Gene gelmedi. E ben niye Game Pass alamıyorum ya? Hakkım bitti mi yani? Neden? Ama millet bir sürü takıyor. Ben niye takamıyorum ya? Buna basayım. Yo, buna basıyorum, bu da olmuyor. Şu yukarıdakine basıyorum. E, oyun bug'da galiba. Bu arada hemen yan hesabı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Yan hesabım ikinci zonda olduğu için, ben de üçüncü zonda olduğum için ana hesap trade'leşemiyoruz arkadaşlar. Yan hesabımda da üç tane titan var. Bunu kendime atacağım ama kasıyorum şu an üçüncü zona geçmek için. üçüncü zona geçersem bu üç titanı da kendime atacağım. Ama şu boss'u yenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu boss da biraz zor ya. Bakayım, hala yenemiyoruz abi. Hala yenemiyoruz. Şimdi tekrardan ana hesaba geldim. Bakayım, evet bug'daymış arkadaşlar. Tamam, güzel. Ben bunu alabiliyorum o zaman yüz yirmi dokuz Robux'a. yüz yirmi dokuz Robux aldım. sekiz pet takabileceğim artık arkadaşlar. Hatta bir tane daha alayım. Çünkü yan hesaptan da alacağız üç tane daha. Yani on tane pet takabiliyor olacağım. Evet güzel, on tane pet takabileceğiz arkadaşlar. Şu hemen yedinciyi ben bir takayım. Sadece titan takacağım arkadaşlar. <laughs> Bilginiz olsun. Şöyle gördüğünüz gibi yedi tane titan takıyoruz artık. Şimdi ana hesabım burada kasılırken arkadaşlar ben gidip yan hesabı bir an önce üçüncü zona geçirmeye çalışacağım ki trade'leşebilelim arkadaşlar. Sonunda yan hesabımı da zon üçe geçirebildim. Hemen kendime bir trade attım arkadaşlar. Bu arada elimdeki bütün titanları ona verdim. Çünkü bende beş yüz doksan tane pet vardı arkadaşlar. Craft all yaptım şeyi düşürmek için, petleri craftlamak için ve silmek için kolay bir şekilde. Ondan sonra şimdi tekrar kendime atıyorum petleri. Biraz da işte yan hesaba pet atayım da o da biraz güçlensin arkadaşlar. <laughs> Güçsüz kalmasın. Yeni gelecek güncellemelere hazırlıklı olsun. iki, bir, hepsini aldım titanların arkadaşlar. Şu an on tane titan takabileceğim. Gerçekten <laughs> şaka gibi. Oo, craft'a basıyordum az kalsın. Az kalsın craft'a basıyordum.
on tane titan. Oo, arkadaşlar çok iyi ya. Gerçekten bayağı iyi şu an. Şöyle bir envanteri kapatalım arkadaşlar. Şuradan da gösterelim. on tane titan. Gerçekten çok iyi ya. on tane titanımız var şu anda. on tane titan ekibimiz var. Bunlarla gezeceğiz artık. Bunlarla güçleneceğiz arkadaşlar. Şöyle ben ortadaki boss'u, boss'u yani boss ne ya? Boss'u yenmeye çalışacağım. Bakalım bayağı bir easy bir şekilde yener miyiz? Yok. Biraz zorlanıyoruz arkadaşlar. Ama yine de yeniyoruz ya. Yeneriz aynen. Bir sıkıntı yok. Temiz. Şunu yenemiyorum arkadaşlar. Çünkü bu çok güçlü ya. Bu köpek balığı gerçekten çok güçlü. Anında yeniyor abi. Eziyor resmen. O zaman ben biraz A F K kalacağım arkadaşlar. on tane titan herhalde hızlı güçlenirim diye düşünüyorum. Hala güçlenemezsem bilmiyorum ne yapacağımızı şu anda. Şimdi şöyle bir şey fark ettim arkadaşlar. Ortadaki boss'u yenmeye çalışıyorum. Çünkü win kasıyorum şu anda. Win kasarak en sondaki Trails'ı alacağım. Onu alırsam gücüm hızlı bir şekilde yükselecekmiş. Onu almaya çalışıyorum. Millet bir win'e iki win'e aldı arkadaşlar. Var ya şu an o kadar üzgünüm ki iki yüz yirmi beş milyar win ödemek zorundayım. Keşke ben de hepsini alsaydım ya. Bu biraz haksızlık oldu bence ama neyse. Şu an gücüm bakın yüz otuz dokuz nokta yedi trilyon arkadaşlar. Trails'a geliyorum. En sona iki yüz yirmi beş milyar veriyoruz arkadaşlar Chunky için. Bunu aldım, şu anda aktifleşti bakın. yüz elli üç nokta yedi trilyona yükseldi birdenbire arkadaşlar. Bayağı iyi bence, bayağı iyi. Peki ben bu güçle artık köpek balığını yenebilir miyim arkadaşlar sizce? Biraz zorlanırım ama yenerim gibi. Oo, hayır be. Hala yeniyor adam bizi ya. Gerçekten bayağı bir tıklıyoruz ama arkadaşlar yok abi, yeniyor. <laughs> Direkt yeniyor hem de. Şimdi arkadaşlar bende üç tane Void Baby Cool Crab var arkadaşlar ve bunlar gerçekten çok güçlü. Bunları craftlayınca big oluyor arkadaşlar. bin üç yüz yirmi mi? Ama hala düşük ya. Void abi hala düşük gücü var bence. Bunu bir kere daha craftlarsak huge olacak arkadaşlar ama üç tane big cool crab lazım bana. O da zor tabii ki şu an benim için. Ve Void'ler bu arada arkadaşlar en son, yani Void'den daha iyisi yok. Önce normal, sonra golden, sonra da Void geliyor arkadaşlar biliyorsunuz ki. Evet arkadaşlar bayağı bir yoruldum. Bayağı bir A F K kalmak zorunda kaldım. Şu anda iki yüz bir nokta altı trilyon gücüm var arkadaşlar. iki yüz bir nokta altı trilyon. Peki ben artık şu köpek balığını yenebilecek miyim arkadaşlar? Artık şu köpek balığını yenmek istiyorum. Gerçekten sıkıldım. Şu son boss zaten bunu geçiyorum abi. Bu imkansız. Bunu geçeceğim. Ama en azından şu ekstrem olanı yeneyim ya. Hadi bakalım başlıyoruz abi. Hadi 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 hadi. Klik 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 go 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 go. Oha, hala zorluyor. Hala zorluyor ama kazanabilirim. Arkadaşlar kazanıyoruz. Gerçekten şu an kazanıyorum. Auto clicker falan açtım yani. Bayağı bir zorlanıyorum şu anda, bilmeniz lazım yani. Hadi oğlum hadi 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 hadi.
Yes be. Gerçekten yendik abi. Gerçekten yendik. bir nokta bir milyar win verdi. bir nokta bir milyar ama bayağı uğraştırdı, o da var. <laughs> Bayağı bir uğraştırdı arkadaşlar. Yani benim bunu rahat bir şekilde yenmem için en az bir üç yüz trilyon güç olmam lazım. En az o da üç yüz trilyon güç olmam lazım ki A F K bir şekilde yenebileyim şu boss'u. Yani arkadaşlar şu an oyunda yapabileceğim bir şey kalmadı. Çünkü Kraken'i zaten mümkün değil. Abi bir nokta sekiz kuartrilyon güç ne ya? Anında eziyor adam bizi. Yani bu gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Bu imkansız. Benim en az iki üç gün A F K kalmam lazım bu boss'u yenmemiz için. Veya biraz daha Game Pass almam <laughs> lazım arkadaşlar ama ne yapacağız yani, biraz daha mı pet takma alsam, ne yapsam bilmiyorum yani. Biraz daha pet takma alırım da elimde düzgün pet yok. Alırsam boşa gidecek şu anda. O yüzden daha güçlü petler bulacağım ve daha fazla pet takmaya çalışacağım. Belki hızlanırız yani güçleniriz, <laughs> bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda da fena değiliz ya. Şu anda da iyiyiz yani, fena değiliz. Şöyle gidip biraz insanlarla bilek güreşi yapmak istiyorum. Bakalım beni yenebilecekler çıkacak mı? O bu arkadaşımızın gücü yüksekmiş. Yiğit arkadaşımız beş yüz kırk beş milyar gücünde ve hiç dokunmazsam minik minik oynatıyor arkadaşlar. Bak minik minik oynatıyor. Ama ben bir tane basınca <laughs> kökten götürüyoruz arkadaşlar. Maalesef Yiğit biraz daha çalışman lazım. Bileklerin güçsüz yani <laughs> bence güçsüz tabii ki, şaka yapıyorum arkadaşlar. Evet, oyunda bayağı bir güçlendik ve kendime göre bir rakip bulmakta zorlanıyorum arkadaşlar. Sizler ne dersiniz? Şansınızı denemek ister misiniz? Bir de arkadaşlar indekste bu aralar e, bir bug var. Bana bir sürü soru geliyor. İşte ben gidiyorum geliyorum, işte altmış tane gözüküyor, yetmiş tane gözüküyor. Ben bir tane bile ek açmadım, nasıl oluyor falan. Bu aralar bir bug varmış arkadaşlar. Yani bende de var galiba o bug, bilmiyorum ama açmadığınız halde açmışsınız gibi gözükebilir. O yüzden de e, şey olabilir. Yani bu sadece görsel bir bug olduğu için size artı bir pet takmayı vermez arkadaşlar. Tek tek keşfetmeniz lazım petleri. Yakın zamanda düzeltirler. Belki de düzeltmişlerdir bile, bilmiyorum şu anda. O sorunuzu da cevaplamış oldum arkadaşlar. Mobilden kasma bir şey var mı diyorsunuz yöntem. Hiç mobil oynamadığım için bilmiyorum. Mobille alakalı bir sıfır bilgim var arkadaşlar. O yüzden maalesef o konuda yardımcı olamayacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bay bay.